Özellikle Türkiye'nin de en büyük ovalarından bir tanesi olan Amik Ovası'nın ilimiz sınırları içerisinde olması tarımın ne kadar ilimiz açısından olmazsa olmaz, hatta insanlık yaşamının, atalarımızın neden buraya yerleştiğini çok iyi bu şekilde anlamış oluyoruz. Değerli vatandaşlarımız, tabii eskiden insanlarımız daha çok kendileri için üretim yaparlar. Ama Türkiye çok değişti, çok gelişti, çok büyüdü. Çiftçilerimiz modernizasyona uğradı. Pamuk hasadımızın bereketli ve hayırlı olmasını diliyorum.